Merhaba EczaneTV üyeleri. Bu videoda sizlere kayan yazı widget'i üzerinden yazı boyutu, yazı tipi, arka plan rengi gibi ayarlamaları nasıl yapacağınızı göstereceğim. İlk önce sayfada yer alan widget butonuna tıklıyoruz. Açılan sayfadan kayan yazıyı seçiyoruz. Editör paneline gelen kayan yazı üzerinde çift tıklayıp açılan düzenleme panelinden yazı boyutunu kendimize uygun sayıyı seçip ayarlayabilir. Yazı tipinde yine kendinize uyan stili seçip uygulayabilirsiniz. Ve ayrıca yazı tipi rengini, arka plan rengini şu şekilde düzenleyebilirsiniz. İstediğiniz metne girebilirsiniz ve metnin sağdan sola geçiş hızını şu şekilde belirleyebilirsiniz. Kayıt butonuna tıklayınca işlemimiz gerçekleşecek. Ayrıca arka planı saydam yapmak istiyorsanız da ekranda yer alan saydam butonuna bir kere tıkladıktan sonra tekrar kayıt butonuna basarsanız arka plan saydam olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim ve iyi günler dilerim.